Merhaba. Fark ettiyseniz çok farklı günlerden geçiyoruz. Çünkü Marvel artık iyice ortalığı karıştırdı. Doomsday filmiyle ilgili sürekli önemli şeyler sızıyor ve şimdi de Spider-Man fragmanı sızmış durumda. Bu videoda özellikle Spider-Man fragmanındaki her şeyi konuşacağız. Çünkü Spider-Man Brand New Day filminde bu sefer Peter Parker'a Punisher lakaplı Frank Castle eşlik edecek. Ve filmde Profesör Hulk da olacak. Ama bu sefer Hulk'ın bu filmde nihayet Vahşi Hulk'a dönüşeceğini ve ortalığı yıkıp geçeceğini bilmemiz gerek. Yani tam bir çizgi roman filmi bizi bekliyor. Birazdan detayları anlatacağım ama ondan önce sızdırılan Doomsday teaserlarından da bahsetmem gerek. Çünkü önce Captain America sonra da Thor'la ilgili önemli şeyler öğrendik. Şimdi öncelikle Endgame filminin sonunda Steve Rogers'ın sonsuzluk taşlarını kendi zaman çizgilerine geri bırakmak için zaman yolculuğu yaptığını görmüştük ama Steve Rogers geçmişe gidip Peggy Carter'la yarım kalan ilişkisine devam etmeye karar vermişti. Sızdırılan ilk teaser'da da Captain America'nın Endgame filminin sonunda yaşadığı mutlu hayatından kısa ama önemli bir kesit izledik. Steve Rogers evine geliyor, motorundan iniyor ve evde onu kucağında bir bebekle görüyoruz. Mesela bu çok büyük bir haber. Demek ki Steve Rogers bizim zaman çizgimizi terk ettikten sonra başka bir zaman çizgisinde baba olmuş. Yani Tony Stark'ın Endgame filminde yaşadığı evli mutlu çocuklu hayatını bu sefer Steve Rogers yaşıyor ama Doktor Doom tüm zaman çizgilerini yok edeceği için bu zaman çizgisi de yok olmaya mecbur. Yani aslında burada Iron Man'le bir benzerlik kurmuşlar. Çünkü Iron Man'de de böyle bir baba olduktan sonra bir sorumluluk bilinci, bir kenara çekileyimcilik, böyle bir kendimi tehlikeye atmayımcılık gelmişti. Emekli olmuştu resmen ama e, günün sonunda da en büyük fedakarlığı o yapmıştı biliyorsunuz. Yani sanki bu filmde böyle bir baba olma teması olacak gibi. Çünkü Doomsday için sızdırılan ikinci teaser da Thor'la ilgili. Bu teaser'da da Thor kendi babasına dua ederken karşımıza çıkıyor. Babası Tanrı olduğu için. Şimdi Thor taklidi yapacağım.
Ne taç, ne krallık, hiçbir şey istemiyorum.
Ya benim bu kadar kalınlaşıyor sesim. Ne gök gürültüsü, ne de savaş. Hayatımı bana bahşet ki aşkımı tekrar göreyim dediğini duyuyoruz. <laughs> Ve burada tahminen Thor aşkımı tekrar göreyim derken kendi kızı Love'dan bahsediyor. Çünkü love yani aşk. Yani eski kahramanlar şu an Marvel evreninin birer ebeveynleri gibi ve bence çocuk teması önemli olacak. Çünkü Doktor Doom'u da hatırlarsanız en son Reed ve Sue'nun çocukları Franklin'in yanında görmüştük ve tahminen Doom o çocuğu onlardan kaçıracak ve yine bir çocuk teması işlenmiş olacak. Doomsday fragmanları bu konuda rehber olacak gibi görünüyor ama neyse ki fragmanlar için bekleyeceğimiz günler bile sızdırıldı. Geçtiğimiz haftaki sızıntılara göre Doomsday filminin ilk fragmanı ilk önce Avatar filmiyle birlikte sinemada gösterilecekti ve dediklerine göre Marvel dört hafta boyunca sırayla yayınlayacağı dört ayrı fragman hazırlamıştı. Bu bilgi tarihleriyle birlikte sızdırıldı ve buna göre birinci hafta birinci teaser'da Steve Rogers, ikinci hafta ikinci teaser'da Thor, üçüncü hafta Doctor Doom ve son haftada Doomsday filminin asıl fragmanı yayınlanacaktı.
Yani bu dedikoduya tam olarak inanmasak da alıp cebimize koymuştuk tabii. Çünkü Marvel özellikle Noel zamanı bir fragman yayınlamaya alışkın. Yani Doomsday fragmanının gelmek üzere olduğu belliydi zaten. Bu arada ben bu ilk teaser'ı izlediğimde onun fake olduğunu düşündüm. Ama sonra tabii Marvel bu fragmanları her yerden kaldırınca sızan görüntülerin gerçek olduğu kanıtlanmış gibi oldu öyle olunca. Yine de ben official olarak çıkmadan her şeye şüpheyle bakıyorum, onu da söyleyeyim. Ama en azından Spider-Man fragmanı gerçek çünkü Sony açıklama yaptı. Fragmanı sızdıran kişiyi yakalamışlar. Yani artık birilerini de yakalasınlar. Çünkü böyle çok ne bileyim çok tat kaçırıcı oluyor ya. Neyse, Doomsday fragmanı yakın zaten ama Spider-Man fragmanına kavuştuk. Peter Parker'ı en son Avengers'ın dağıldığı günlerde May halasını kaybetmiş, kimliğini kaybetmiş biri olarak bırakmıştık. Sızdırılan fragmanın en başında da New York'ta yapayalnız bir Spider-Man bizi karşılıyor. Tabii fragmanı size gösteremem ama özetleyecek olursam sızdırılan fragmanda Peter'ın biriyle konuşur gibi No Way Home'da yaşananları anlattığını duyuyoruz. Siz beni tanımıyorsunuz ama eskiden birbirimizi tanırdık. Herkesin kurtulması için benim kim olduğumu herkesin unutması gerekiyordu. Bu gibi cümleler kuruyor. Ama o sırada arka planda hem Peter'ın hem de Spider-Man'in günlük yaşantısını izliyoruz. Ve bu kısımda efsanevi bir şey yapmışlar. Spider-Man'in ilk göründüğü sayı olan Amazing Fantasy on beşin kapağındaki şu meşhur kapak resminin bu sefer filmde birebir olduğunu göreceğiz. Ya sadece bu değil. Birçok ikonik Spider-Man pozunu da fragmanda peş peşe sıralamışlar. Filmde Spider-Man'i artık çizgi romanlardaki gibi esnek ve uçuk pozlarda kullanacak olmaları güzel bir şey. Ve buna ek olarak Sadie Sink adlı oyuncunun da sesi fragmanda Spider-Man'in düşmanı olarak duyuluyor. Bu kızın rolü net olarak hiç açıklanmadı ama onun Shatra adlı bir karakteri oynadığı söyleniyor. Bu kadın kendi gücünü arttırmak için düşmanlarını manipüle eden antik bir yaban arısı tanrıçası. Oshtur ve Gaia gibi eski tanrılardan olma çok güçlü bir karakter. Ama bu karakter için mi bu kızıl saçlı kızı seçtiler onu bilmiyorum. Yani biz Sadie'nin Tobey'nin Spider-Man'inin kızı olan May Parker'ı falan oynayacağını düşünüyorduk. Yani kalkıp da onu kapkara bir canavar yapmazlar bence. Bence başka bir şey gizliyorlar. Ama fragmanda Sadie'nin ne dediğine gelirsek, yoluma çıkma yoksa seni unutanlar sadece arkadaşların olmaz diye bir cümle kuruyor ki bence garip bir cümle. Ama demek ki filmde bir noktada M J ve Ned de görünecekler. Neyse, asıl konu bu karakterin filmde ne yapacağı. Çünkü bu karakterin Bruce Banner'ı manipüle edeceği ve Banner'ın tekrar kontrolü kaybedip vahşi Hulk'a dönüşeceği söyleniyor. Yine söyleniyor tabii, yine bir Hulk umudu. Bak demiştim size bir önceki videoda, lütfen umutlandığımda beni uyarın demiştim. Yorumlara bakacağım. <laughs> Ama neyse ki bu fragmanda Hulk'ı görüyoruz. Çünkü fragmanda Peter'ın bu sefer de Profesör Hulk'tan yardım istediği bir sahne var. Ama Hulk onu tanımıyor tabii. Çünkü biliyorsunuz ki kimse tanımıyor. Ve sen benim öğrencilerimden biri değilsin değil mi gibi bir soru sorduğunu görüyoruz. Çünkü bu filmde yıllardır zeki bir Hulk olarak gezen Banner'ı artık bir okulda da eğitim veren önemli bir profesör olarak izleyeceğiz. Ama Doktor Strange'in unutturma büyüsü yüzünden herkes Spider-Man'in kim olduğunu unuttuğu için Banner da Peter'ı hatırlamıyor olacak. Daha sonra da bir canavara dönüşecek. Aslında Kertenkele adlı Spider-Man düşmanının acıklı hikayesini bu filmde Hulk'a uyarlayacaklar diyebiliriz. Çünkü Kertenkele de saygın bir profesördü ama yanlışlıkla bir canavara dönüşmüştü falan filan. Siz Hulk'ı canavar yapın da detayları bence hiç önemli değil. Lütfen artık hak ettiği değeri geri alalım. Verelim yani. Peter'a yardım etmesine falan gerek yok. Yani dövüşsünler. Çok önemli değil. Zaten bu sefer Peter'a yardım eden başka bir karakter var. O da kim? Punisher. Frank Castle çizgi romanda da Spider-Man'le bolca yan yana gelmiş bir karakter. Ama Frank hep birilerini <laughs> öldürdüğü için Spider-Man bir de onu durdurmak zorunda kalıyordu. O yüzden burada da öyle bir dinamik yakalayabilirler. Ama burada önemli olan Spider-Man'in artık karanlık mahallelerde gezen bir kahramana dönüşmesini vurgulamış olmaları. Tıpkı Daredevil gibi. Yani Spider-Man önceden parlak kostümleriyle bir Avenger'dı. Ama şimdi kendi kostümünü kendi diken kimsenin tanımadığı bir karakter. Avukatı Daredevil bile onu tanımıyor. <laughs> O yüzden Peter'ın Punisher'a kanması güzel bir detay olmuş. <laughs> Fragmanda da Peter sen burada ne yapıyorsun derken Punisher'ın sana yardım ediyorum görmüyor musun dediğini görüyoruz. Nasıl? Ben yapayım mı Punisher'ın Türkçe dublajını sizce? Çekilmez. Zaten çok konuşmuyor, sorun yok bence. Evet, fragmanda bir de The Hand örgütüne benzeyen kırmızı kıyafetli kalabalık bir örgüt gördük. Bu da Spider-Man'in artık suç örgütleriyle savaşacağı hikayelere adım attığımızı gösteriyor. Kevin Feige'nin dediğine göre bu filmde Punisher, Spider-Man ve Hulk'ın çizgi romanlarda ayrı ayrı yan yana geldikleri kareleri sinemaya taşımak istiyorlarmış. Bence çok da iyi düşünmüş. Tebrik ediyorum. Spider-Man'in bu arada Doomsday filminde çok büyük bir rolü olmayabilir. Ama Spider-Man'in artık yeni üçlemesinde daha karanlık filmleri izleyeceğimiz ortada. Bu güzel haber bence. Neyse, uzatma. Anın anneannesi öyle diyor. Bir anısını anlatırken böyle anlatıyor, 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 uzatıyor, uzatıyor. Sonra da şey diyor kendine, uzatma. <laughs> Çok komik. Ben de öyle diyeceğim artık. Uzatma. Bu arada aslında Spider-Man fragmanı resmen araya girmiş oldu. Normalde bu hafta Doomsday sızıntılarıyla geçecekti. Captain America'nın bebeğini bile doğru düzgün konuşamadık aslında. Ama olsun, bunları daha bolca konuşacağız. Hiç merak etmeyin. Şu an en azından Doomsday filminde Captain America'nın o arada arka planda neler yaşadığını bize anlatacaklarını biliyoruz. Evet, bence bu bile harika. Bence bu videoda bu kadar olsun. Ama yani sızıntılar da dursun. Şunu şöyle H D H D yayınlayın. Fragmanı güzelce izleyelim. Fragman tepkisi çekelim mesela. Ben çok heyecanlı bekliyordum. Ya böyle sanki böyle heyecanımız azalıyormuş gibi oluyor. Hatırlasanıza Infinity War fragmanını. Ne güzeldi. Ben bile arada açıp izliyorum hala onu. <laughs> Öyle bir şey olabilirdi Doomsday'de. Şimdi Doomsday fragmanı on P'yi hak etmiyor bence. Marvel da sızdırıyor zaten de. Onlar da bilerek sızdırıyor bazı şeyleri de neyse. Bu da böyle bir dönemmiş. Ne yapalım? Şey dönemindeyiz biz. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Her şeyde bu geçerli. Evet, bu videoyu da bitiriyorum o zaman. Hazır mısınız yeni içeriklere? Ben çok hazırım. Bakın, oturuyorum.
Burada oturduğum yerde bir sürü şeyden bahsedeceğim. O yüzden ne yapıyorsunuz? Kaçırmamak için artık abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmuyorsunuz. Algoritmaya kafa atıyoruz. Çünkü ben buradayım. Bakalım ne olacak. Umarım bunu yayınladıktan hemen sonra orijinal fragman gelmez de bu videonun biraz tadını çıkarabiliriz. Ama neyse, güzel bir video oldu bence. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşçakalın. Bye. Bakın size bir dakika deniz göstereceğim şimdi. One Piece'e de doğru yol alacağız bu kanalda. <laughs>